Merhaba sevgili öğrenciler, ben Fencimali. Bu videomda 5. sınıf 2. dönem 1. yazılı örnek soru çözümleri gerçekleştireceğiz birlikte. Birinci soruya baktığımızda sevgili öğrenciler, insan vücudunun bir bölümü gösterilmiştir. Bu bölümde yer alan kemik, eklem ve kas çeşitlerini yazınız demiş. Şekle baktığımız zaman diz bölgesinde yukarıdaki kısım uyluk kemiğinin olduğu bölümü, alttaki bölüm ise kaval kemiğinin olduğu kısmı gösteriyor. Uyluk kemiği ve kaval kemiği uzun kemik çeşitlerine örnektir. Dolayısıyla kemik çeşidi olarak uzun kemik yazacağız. Uzun kemikleri birleştiren diz bölgesinde bulunan buradaki eklem çeşidi ise oynar eklemlere örnektir. Son olarak bu bölgede bulunan kas çeşidini soruyor. İskelet üzerinde bulunan kaslara biz iskelet kası, diğer adıyla da çizgili kas adını veririz. Dolayısıyla burada kas çeşidi olarak da çizgili kasın bulunduğunu söyleyebiliriz. Böylelikle birinci sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Geldik ikinci soruya sevgili öğrenciler. Destek ve hareket sisteminin sağlığını korumak için beslenirken hangi tür besinler tüketilmelidir diye sormuş bize. Bizler de iskelet sisteminin ve destek ve hareket sisteminin sağlığını korumak için kalsiyum, fosfor ve D vitamini açısından zengin gıdalar tüketilmelidir. Evet sevgili öğrenciler, geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda Ayla özdeş mumlar kullanarak hazırladığı düzeneklerden hangilerinde mum ışığını göremez? Bu durumun nedenini kısaca açıklayınız demiş. Birinci modelde göz ile mum arasındaki kısımda eğri bir boru olduğunu görüyoruz sevgili öğrenciler. İkinci kısımda gözle mum arasında düz bir boru var. Üçüncüde de yine gözle mum arasında eğri şekilde bulunan bir mum görebiliyoruz. Dolayısıyla hangi düzeneklerde ışığı göremeyecektir? Tabii ki de 1 ve 3. düzenekler diyeceğiz. Çünkü sevgili öğrenciler, açıklamasında şöyle yapabiliriz. Işık doğrusal yolla yayılır. Işık doğrusal yayıldığı için 2 numaralı şekilde göz mum ışığını görürken 1 ve 3'teki eğri borularda ışık karşı tarafa ulaşmayacaktır. Bundan dolayı da göz bu ışıkları görmeyecektir. Geldik dördüncü soruya. Yapılan bir deneyde aynı mumun alevine şekilde gösterildiği gibi 7 farklı yönden bakılıyor. Bu deney neticesinde hangi çıkarıma ulaşılabilir? Buradan mumdan çıkan ışık 7 farklı noktadan görülüyorsa demek ki bu ışık her yöne yayılıyor anlamı çıkacaktır. Ve yine ışık ışınları düz borulardan görülebildiğine göre ışığın doğrusal yayıldığı çıkarımında da bulunabiliriz. Dolayısıyla cevap olarak ışık her yöne doğrusal olarak yayılır diyeceğiz. Böylelikle dördüncü soruyu da tamamlamış oluyoruz. Geldik 5. soruya. 5. soruda maddelerin ışığı geçirme durumlarını gösteren çizimlere göre maddeleri saydam, yarı saydam ve saydam olmayan yani opak madde şeklinde sınıflandırmamız isteniyor. Birinci şekle baktığımız zaman gelen ışık ışınlarının burada bulunan cismin arkasına hiçbirinin geçemediğini görüyoruz. O halde bu ışığı geçirmeyen bir maddedir. Dolayısıyla buraya biz opak yazacağız. Yani burası birinci şekil opak maddedir diyebiliriz. İkinci şekilde gelen ışık ışınlarının bir bölümünün arka tarafa geçtiğini görüyoruz. Yani ışığın bir miktarını geçiriyor. Dolayısıyla bu da bu maddenin yarı saydam özellikte olduğunu bize gösterir. Üçüncü şekle baktığımızda gelen ışık ışınlarının tamamının cismin arkasına geçtiğini görebiliyoruz. O zaman burada da saydam bir madde kullanılmıştır diyeceğiz. Saydam madde olduğunu söyleyebiliriz. Altıncı soruya baktığımızda bir nesnenin ışığı kısmen geçirdiği bilinmektedir. Bu nesne ışık geçirgenliğine göre ne tür bir maddedir ve bu tür için iki örnek yazınız diyor. Işığı kısmen geçiriyorsa sevgili öğrenciler, az önce de söylediğimiz gibi bu yarı saydam bir maddedir. Önce maddenin türünü belirtelim. Yarı saydam maddedir. Buna iki tane örnek istiyor. Bunlardan birincisi yarı saydam maddelere örnek vermemiz lazım. Buna buzlu cam yazabiliriz. Buzlu cam yarı saydam bir maddedir. İkinci örnek olarak da örneğin tül perde, evlerde kullanılan tül perdeler yine yarı saydamdır. Buraya başka ne yazabiliriz? Yağlı kağıt da yazabiliriz sevgili öğrenciler. Yağlı kağıt da yine yarı saydam maddelere örnektir. Geldik 7. soruya. 7. soruda noktasal ışık kaynağı opak cisim ve ekranın konumu şekildeki gibidir. Düzenekte tablodaki numaralı değişiklikler yapıldığında cismin ekrandaki gölge boyunda meydana gelecek değişikliği çarpı işareti kullanarak belirleyiniz demiş. Noktasal ışık kaynağını görüyoruz. Burada da opak bir cisim, perdede bunun gölgesi oluşacaktır. Neler yapılırsa gölge büyür ya da küçülür diye sormuş bize. Birinci ifadede ışık kaynağı cisme yaklaştırıldığında biz Işık kaynağını cisme yaklaştırdığımız zaman burada daha büyük bir gölge elde ederiz. Dolayısıyla burada cismin gölge boyu büyür diyeceğiz. İkinci olarak ışık kaynağı cisimden uzaklaştırıldığında tam tersi, eğer biz opak cismi ışık kaynağından uzaklaştırırsak gölgenin boyu ne yapacaktır? Küçülecektir sevgili öğrenciler. Üçüncü olarak opak cisim ışık kaynağına yaklaştırıldığında aslında aynı şeyi yapıyoruz yine. Sonuç olarak ışık kaynağı ile cisim birbirine yaklaşmış oluyor. Yine birinci örnekte olduğu gibi gölge boyu büyüyecektir. Opak cisim ışık kaynağından uzaklaştırıldığında aradaki mesafe artacaktır. Bu da gölge boyunun küçülmesine sebep olacaktır diyeceğiz. 8. soruya bakıyoruz sevgili öğrenciler. Bir maddenin tanecikleri ile ilgili şu bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilerde bu maddenin tanecikleri birbiri üzerinde kayarak yer değiştirmekte ve bu madde içine konulduğu kabın doldurduğu kadarının şeklini almaktadır. Şimdi katıların belirli bir şekli vardır. Dolayısıyla bu madde katı değil o zaman. Çünkü kabın doldurduğu kadarının şeklini alıyormuş. Sıvı veya gaz olacak. Gazlar da konulduğu kabın tamamına, her yerine yayıldığı için tamamının şeklini alır. O halde bu ifadeden biz bu maddenin sıvı bir madde olduğunu söyleyebiliriz sevgili hocam. Bu bilgilere göre maddenin fiziksel halini yazınız demiş. Maddenin fiziksel hali sıvıdır diyeceğiz. Yani sıvı haldedir. Ve bu maddenin tanecik modelini çizmemiz istenmiş bizden. Sıvıların tanecik modelini çizecek olursak katılarda en düzenli, gazlarda ise en düzensiz. Sıvılar katılara göre biraz daha arada boşluk var ama gazlara göre daha düzenlidir. Onu da şöyle ifade edebiliriz. Arada biraz boşluklar bırakarak sıvı maddeye ait tanecik modeli çizmiş oluruz. Bu şekilde de sıvıya ait tanecik modelini gösterebiliriz sevgili öğrenciler. Geldik 9. soruya. 9. soruda aşağıda görselleri yer alan maddelerin numaralarını taneciklerinin gerçekleştirdiği harekete göre altlarında verilen boşluklara yazınız demiş. Şimdi burada baktığımızda sevgili öğrenciler tahta, tuz, benzin, LPG, taş, su, doğalgaz ve sirke örnekleri verilmiş. Biz öncelikle bunların fiziksel hallerini belirleyelim. Tahta katı bir maddeye örnektir. Ben baş harflerini yazıyorum. Tuz da yine katı bir maddedir. Benzin sıvı maddedir. LPG gaz bir maddedir.
Taş katı maddedir. Su sıvı, doğal gaz gaz, sirke ise sıvılara örnek olarak verilebilir. Titreşim hareketi yapabilenleri sormuş bize. Maddenin bütün halleri titreşim hareketi yaparlar. Yani katı, sıvı ve gazların ortak özelliğidir titreşim hareketi yapabilmesi. Dolayısıyla titreşim hareketi yapabilenler tamamı diyeceğiz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 hepsini yazacağız. Dönme hareketi yapabilenler sıvılar ve gazlardır sevgili öğrenciler. Dolayısıyla sıvı ve gazlara baktığımızda 3, 4, 6, 7 ve 8 numaralı maddeler dönme hareketi yapabilen maddelerdir. Öteleme hareketi yapanları sormuş. Öteleme hareketi de yine aynı şekilde katı haricindeki sıvı ve gazlar yapabilmektedir. Dolayısıyla yine 3, 4, 6, 7 ve 8. maddeler öteleme hareketi de yapacaktır diyeceğiz. Böylelikle 9. soruyu da tamamlamış oluyoruz. Geldik 10. ve son soruya sevgili öğrenciler. Burada da ışık kaynağı ve ekranın yeri değiştirilmeden basketbol topu ile yapılan deney şekilde gösterilmiştir. Bu deney sonucunda elde edilecek çıkarımı yazınız demiş bize. Şimdi biz buradaki şekle baktığımız zaman basketbol topunu el fenerine göre konumları değişmiş. Birinci şekilde ışık kaynağı ile basketbol topu arasındaki mesafe en fazla. Sonra basketbol topu biraz daha yaklaşmış ve gölgenin boyunun büyüdüğünü görüyoruz. Üçüncü fotoğrafta basketbol topunun ışığa daha çok yaklaştığını görüyoruz ve gölgenin daha da büyüdüğünü fark ediyoruz. O zaman biz buradan şu sonuca varabiliriz sevgili öğrenciler. Demek ki opak cisim ile ışık kaynağı arasındaki mesafe azalırsa gölge boyu gittikçe büyüyecektir diyeceğiz. Opak cisim ile ışık kaynağı arasındaki mesafe azaldıkça gölge boyu büyür diyeceğiz. Evet sevgili öğrenciler, böylelikle 10. ve son sorumuzun da cevabını vermiş olduk. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Hepinize yazılıda başarılar diliyorum.